Sevgili dostlar, yine İznik'in içinde, Bursa'nın ilçesi İznik'in ilçesi olan İznik'in içinde dolaşıyorum. Böyle buraları size bir göstereyim istedim. İznik çarşısına doğru gidiyorum. Bakın. Evet. İznik Belediyesi böyle bir şey yapmış. Değerli dostlar, şimdi İznik'teyim. İznik'te eski bir tarihi bir yapı var. Bu tarihi yapı Ayasofya Camii, kiliseden camiye çevrilmiş. İşte görüyorsunuz. Evet. İznik'teyim. Bursa'nın ilçesi İznik'teyim. Bakın şöyle Çandarlı Türbesi, Şeyh Kutbuddin Yeşil Camii var. Hacı Özbek Camii var. Eşrefoğlu Abdullah Rumi var. Göl Kapı var. Bazilika var. Senato Sarayı var. Spandau Bulvarı var. Evet. Şöyle tekrar göstereyim size. Bakalım içine girebilir miyiz? Ne var içinde? Değerli dostlar, Ayasofya Camii'nin içine girdik. Ayasofya Camii'nde bakın tamamen tarihi eser. Kiliseden çevrilme. İşte inelim. Bakın pencerelerini görüyor musunuz? Pencereleri şöyle. Burası cami olarak kullanılan yeri.
Abi içerideyim. Aynen. Şeyden giriş var o. Şeyden girdin ama abi. Aynen baktım sen.
Değerli dostlar, sizler için İznik'teki Ayasofya Camii'ni geziyorum. Tarihin hakkında bir bilgi edinemedim. Ama kaç yılında yapıldığını bilmiyorum. Ama gerçekten büyük bir tarihi olduğuna inanıyorum. Bakın, görüyor musunuz? Bakın, buraları bozmamışlar. Buraları insanların gezmesi için şu ortada bir yerini cami olarak kullanıyorlar. Kullanılıyor. Evet, şöyle tarih. Tamamen tarih. Bakın bu nedir bilmiyorum. Ama şeyde Hristiyanlarda böyle kiliselerin içinde insanlar yani cenazelerini oraya gömerlerdi. Önemli kişilerin cenazelerini böyle kiliselerin, hatta burayı çevrelemişler, çevrelemiyorlar. Üstüne bassın millet, basıp gidiyorlar. Böyle bu bölüme geçmek yasaktır diyor. Bakalım. Biz geçelim bakalım. Geçmek yasak dedi mi geçeriz. Ama yasak değil deseydi geçmeyebilirdim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gerçekten büyük bir tarih var. Bakın. Bakın bakın şuralarda ikonlar, işte bu Hazreti İsa'nın fotoğraflarını şey yapmışlar. Sonradan onları camiye çevirdikten sonra herhalde kapatmışlar. Ama tekrar meydana çıkarmışlar. Yani
Şöyle diziyorlar, kurtarıp şeyler.
Bakın şurada da bir şöyle sanduka var. Ne olduğunu bilmiyorum. Üstü kapalı bir sanduka. Evet. Böyle bir şeyler var. Görüyorsunuz.
Bir mezar var.
Tekrar. Bunun tarihi hakkında bir bilginiz var mı?
Dışarıda yazıyor abi.
Yazıyor mu?
Tarih aynen. Burayı Romalılar döneminde de ibadethane olarak kullanılmış burası.
Öyle mi?
Tabii tabii. Romalılardan sonra Orhan Gazi burayı fethedince Ayasofya Camii yapıyor. Daha sonra tahrip oluyor. Tekrar Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a restore ettiriyor burayı.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bu 6. yüzyıldan itibaren ibadethane olarak kullanılmış.
6. yüzyıldan kalma. Evet arkadaşlar, bir daha bakalım kitabesi varsa kitabesine. Bakın sütun var burada. Değerli dostlar, görüyorsunuz Ayasofya Camii 6. yüzyılda yapılmış. Hristiyanlar da kullanmış. Sonra Orhan Gazi İznik'i alınca camiye çevirmiş. Ve Mimar Sinan da burayı 1500'lü yıllarda restore etmiş. Evet, aldığımız bilgiler bunlar. Bir daha bakalım. Şurada var. Evet. Evet değerli dostlar. İznik'in yerleşim yeri olarak kullanılmaya başlandığı zamanlarda ibadet mekanı olarak inşa edildiği tahmin edilen bu yapı Romalılar döneminde de ibadethane olarak kullanılmış. 4. yüzyılda eski ibadethane kalıntıları üzerine kilise yapılmış. 11. yüzyılda depremden sonra mimarisinde önemli değişiklik yapılarak nefler, payele ve bunların arasında yerleştirilen sütunlarla ayrılmıştır. Orhan Gazi tarafından 1331 yılında İznik'in fethedilmesiyle camiye çevrilmiş ve Orhan Gazi Vakfı adına tescil edilmiştir.
Ayasofya Camii 16. yüzyılda geçirdiği yangından sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Mimar Sinan tarafından büyük ölçüde mimarisi de değiştirilerek tamir ve ihya edilmiştir. Bu sırada güney tarafa sağ sahnin üstü kubbeli örtülü yer demek istiyorlar. Köşesine mihrap yerleştirmiştir. İçindeki kemerler ve bunların dayandığı sütunlar kaldırılarak geniş açıklıklı büyük kemerler yapılmış. Böylece namaz saflarının mihrabı görünmesi sağlanmıştır. Mabetin kuzeybatı köşesine minare eklenmiştir. Esas mihrabın Malakari tekniğiyle yapılmış kabartma bir süslemeye sahip olduğu az kalan izlerden anlaşılmaktadır. 1920 yılında Yunanlar tarafından yakılıp yıkılarak harap edilmiş olan Ayasofya Camii'nin 2007 yılında Bursa Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nce yapılan tadilat çalışmaları sırasında üstü çatıyla kapatılarak yıkık vaziyetteki minaresi tamir edilmiştir. Ayasofya Camii 6 Kasım 2011 tarihinde Kurban Bayramı namazında yeniden ibadete açılmıştır. Evet dostlar, buradaki yayınımız böyle sona eriyor. Hoş kalın, hoşça kalın. Değerli dostlar, burası bakın çocukların oyun oynadığı yer. Burası neresi? İznik Yeşil Cami. Çok meşhur bir cami. İznik Yeşil Cami bu. Şu caminin ismi ne?
Şeyh Kubettin.
He?
Şeyh Kubettin.
Şeyh Gulbettin.
Şeyh Kubettin Camii.
Kubbettin. Şeyh Kubbettin Camii'de şu hemen sol tarafında kalan cami. Şu cami. Şu gördüğünüz camide Şeyh Kubbettin Camii. Şimdi bir Yeşil Camii'yi bir görelim. Kitabesine bir bakalım. Oradan Şeyh Kubbettin Camii'ne de gidelim. Evet. Burası çocukların oyun alanları. Güzel. Camilerin önü oyun alanı olsun tabi. Evet. Bu Yeşil Cami'nin minaresi çok özel. Böyle şekilli yapılmış ve yeşil tonları daha fazla olduğu için herhalde Yeşil Cami demişler. Bir bakalım Yeşil Cami'ye.
Evet değerli dostlar, İznik Yeşil Cami 1378 yıllarıyla 1391 yılları arasında yapılmış. Yani 13 senede yapılmış. Evet, böyle bir cami. Bakalım içine bir görelim. Evet değerli dostlar, şimdi Yeşil Cami'nin içine girdim. Yeşil Cami'nin görüyorsunuz böyle kubbesi şu şekilde. Yani evet, mermerleri sanki çok özel, biraz kararmış mermerleri. Evet. Evet, mermerleri çok güzel görünüyor. Tabi karartılar var ama bu karartılar çok önemli değil. Evet. Mihrabı da özel tahtadan yapılmış ve işlemeli, güzel. Evet. Bakın sütunları çok değerli sütunları var. Çok özel bir görüntüsü var. 1300'lü yıllarda yapıldığına göre.
Osmanlı aldıktan sonra yapmış olduğu bir cami herhalde. Onunla ilgili bir şey yok.
Bizans kiliselerinde diyelim görmüş olduğumuz o mermer kullanımı taşımışlar buraya. Onun etkisinde kalmış olan bir örnek görüyoruz. Büyük ama mermerler burada adeta bir süs unsuru olarak kullanılmış.
Bizans yapısı mı bu?
Değil.
Osmanlı mı?
Osmanlı yapısı ama Bizans tapınak veya daha doğrusu Roma tapınak veya eserlerin şeyleri taşınmış. Mermerleri kullanılmış burada.
Öyle mi? Ha.
Şu mermerler.
Evet.
Mermerin olduğu tek cami dediniz değil mi Yıldırım Bey?
Evet. Ve bu yani Osmanlılardan kalan en eski camilerden bir tanesi. 14. yüzyıl.
İlk medresedir burada. Öyle biliyorum ben. İlk medreseyi Osmanlı şey yapmış.
İlk medrese şeyle beraber, Nilüfer Hatun'la beraber yapılmıştır. Orhan Bey döneminde.
Yani Osmanlı'nın ilk medresesi de İznik.
Evet. Ve burası da ilim şehri olarak geçer zaten.
Bu şeyler bunlar da
Evet.
Eski değil, bunlar yeni.
eski, yeni mi? Ha bunlar.
Ama bunlar birbirine eski. Ve bunlar çok süsleniyor. Mihrap bu şekilde.
Evet, rehber.
14. yüzyılda bu şeyde Semerkant'ta çok makbuldür. O dönemde çok ilginç bu desem.
Şu desen mi?
Bursa ile Semerkant arasında müthiş bir şey var. Gelenek alışverişi var.
Hı hı.
Sanatçılar gelip gidiyor, bilim adamları gelip gidiyor. Mesela Kadızade Rumi diye birisi vardır, Bursalı.
Evet.
Semerkant'a gider ve oradaki medreseye hoca olur.
Hı hı.
Onun ilişkili Ali Kuşçu da Semerkant'tan gelip İstanbul'a gelir.
Evet arkadaşlar, rehberi dinlediniz. Güzel, yani yalnız Osmanlı zamanında yapılmış fakat Roma mermerleri kullanılmış. Bu mermerler eski şeyleri kullanmışlar, daha eski. Onları getirip buraya şey yapmışlar. Burada yapmışlar bu cami ve güzel olmuş. Yapanların ruhu şad olsun. Değerli dostlar, şimdi şöyle Şeyh Kudrettin Camii'ne geldik. Bakın minare yine özel bir minare ve Şeyh Kutbuddin Camii. Bir bakalım nasıl bir cami.
Şurası nedir bilemiyorum. Sanki kilise gibi. Yani orayı da bir gezeceğim. Şeyh Kutbettin Zade Mehmet İzniki. 15. yüzyılın önemli alim ve sufilerindendir. Ekberiye Mektebi'nin baş mümessili Molla Fenari'nin en mümtaz talebeleri arasına girmiş ve ondan dini ve akli ilimleri tahsil etmiştir. Önemli eserleri arasında ilk Türkçe ilmihal çalışması vardır. 1918 tarihinde İznik'te vefat etmiştir. Muhammed bin Muhammed olup asıl ismi Kutbettin İzniki diye bilinir. Sultan Beyazıt döneminde İznik'te yaşamış. Tefsir, hadis, kelam, tasavvuf, fıkıh ve fen ilimlerinde düzenli bir eğitim alıp tasavvuf, tefsir, fıkıh ve ahlak alanlarında eserler vermiştir. Evet. Bir de Şeyh Kutbettin türbesi de yanında. Bir girelim. Bakalım nasıl bir cami. Evet. Burası türbesi. Önce camini bir gezelim. Şeyh Kutbettin Camii. Değerli dostlar, bakın cami küçük bir cami. Görüyorsunuz. Evet. Öyle çok yani göz alıcı bir cami değil. Yani böyle görüntüsü iyi ama yani eski camilerde o kubbeleri olan yani eski camilerden değil. Yani burası da eski cami tabi ama o göz alıcı camilerden değil. Mesela Yeşil Cami çok farklı mimarisi vardı. Bunun öyle değil.